Şimdi burada mesela çadırlarımız, geçici arkadaşımın bir karavanası var orada. Bu arkadaşınki burada. Benimki orada. Mesafelerimizi de koruyoruz tabii bu arada. Yani e, oradan kaçarken buraya gelip hastalanma gibi öyle bir niyetimiz yok. O şekilde koruyoruz. E, tabii bize daha faydalı oluyor. Gidip evde veya bir toplulukta, parkta dip dibe oturmaktansa burada temiz havada daha virüs bulaşmaz diye düşünüyor.
Erciyes'e geliyoruz. Burada çadırımızda kendi başımıza e, sosyal mesafeyi koruyarak e, geziyoruz, dolaşıyoruz, yürüyüş yapıyoruz. Yürüyüş bizim kalp hastalarına çok iyi geldiğinden dolayı burada yürüyüş şeyimiz çok.
Abi peki nasıl?
Günlük on kilometre kadar rahat yürüyoruz.
Şeyi takma.
Dağında daha güreş.
Biz koronavirüsle evde oturmak sıkıcı oluyor. Koronavirüs olduktan sonra evde de olur. Ama böyle yerde olunca seyrek oluyor. Biraz uzak duruyoruz koronavirüsten de.
E, yemek işlerinde burada kendimiz ilçeden getiriyoruz. Oradan burada kendimiz pişirip kendimiz yiyoruz.
İnceden ince. Şekerimiz var. Orucumuzu da tuttuk. Allah kabul etsin. İnşallah yeni seneye de bize tutmayı nasip eder. Yakıp pişirip yiyor arkadaşım ya.
Ahmet Usta maşallah Erciyes'te açıldı ya.
Evet, Erciyes'i olmaya başladı bugün. Dün felaketti ama burası.
Vallahi maşallah ya.